Merhaba değerli arkadaşlarım. Bugün bütün çalışanları, özel güvenlik görevlileri dahil çalışanları etkileyen, ilgilendiren bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Yargıtay'dan milyonlarca işçiyi ilgilendiren mesai kararı, bir saat bile çalışsanız bakın ne oluyormuş. Bununla ilgili bir karar veriyor Yargıtay. Hadi hep birlikte bakalım. Davacı ortalama 2 ayda bir Doğu Anadolu bölgesinde bir ay süreyle görevlendirildiğini, ödenmesi gereken saha primlerinin sadece 2 kez ödendiğini iddia ederek dava açıyor. Sevgili arkadaşlar. 8 sene çalıştığı iş yerinden çıkartılan satış temsilcisi iş mahkemesinin yolunu tuttu. Fazla mesai ve hafta tatili alacaklarının ödenmediğini, iş yerinde bir öğün yemek ve servis uygulamasının olduğunu, tüm resmi ve dini bayramlarda çalışmasını sürdürdüğünü ancak alacakların kendisine ödenmediğini öne sürdü. Yargıtay'ın emsal kararıyla birlikte resmi tatillerde bir saat dahi olsa çalışan işçi tam yevmiye alacak dedi. Davacı ortalama 2 ayda bir Doğu Anadolu bölgesinde bir ay süreyle görevlendirildiğini, ödenmesi gereken saha primlerinin sadece 2 kez ödendiğini iddia etti. Kıdem tazminatı, fazla mesai alacağı, resmi ve dini bayram alacağı, hafta tatili alacağı ile saha prim alacağının tahsilini talep etti. Davalı iddiaları reddetti. Mahkeme davanın kısmen kabulüne hükmetti. Kararı her iki tarafta temyiz etti. Tam yevmiye hatırlatması. Emsal nitelikte bir karara imza atan Yargıtay 9. Hukuk Dairesi resmi tatil günlerinde bir saat dahi yapılan çalışmanın karşılığında tam yevmiye ödenmesi gerektiğini hatırlatıldı. Evet arkadaşlar. Resmi tatil günlerinde bir saat bile çalışılsa o günün tam yevmiyesi alınıyor arkadaşlar. Buna hükmetmiş Yargıtay. Kararda şu ifadelere yer verildi. İş Kanunu'nun 47. maddesindeki açık düzenleme karşısında ulusal bayram genel tatillerde çalıştığı anlaşılan davacının çalıştığı her bir ulusal bayram genel tatil günü için ilave bir yevmiye aylık maktu ücret bölü 30 daha hak kazandığı gözden kaçırılmıştır. Hesaplamanın çalışılan saat üzerinden yapılması hatalıdır. İşçi ulusal bayram genel tatil günlerinde bir saat dahi çalışsa tam yevmiyeye hak kazanır. Hüküm altına alınan alacakların net mi yoksa brüt mü olduğunun hükmünde belirtilmemesinin infazda tereddüte yol açacağı düşünülmemesi de hatalı olup bozmayı gerektirmiştir demiş arkadaşlar. Dolayısıyla Bu kararda anlaşılacağı üzere arkadaşlar, işçi tatil günlerinde, resmi tatil günlerinde bir saat dahi çalışsa, bayramlarda, tatil günlerinde bir saat dahi çalışsa tam yevmiye alır demiş Yargıtay. Durum budur arkadaşlar. Benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Soru ve görüşleriniz için videoya yorum yapabilirsiniz. Özel soru ve teklifleriniz için info@oggmerkezi.com e-posta adresine mail gönderebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.